Merhabalar. Bugün photopea nokta com ile e, yedinci sınıf öğrencilerimle birlikte bir görsel tasarlayacağız. E, bu görselin nasıl yapılacağını, amacımızın ne olduğunu anlatmak için bu videoyu çekiyorum. Malum gündemimiz bu aralar Evde Kal Türkiye sloganıyla yoğun ve biz de e, farkındalık yaratmak, e, destek olmak için e, kendi sloganlarımızı üreteceğiz ve bunları bir görselle anlatacağız. Bunu yaparken de işte bilişim teknolojileri dersin kapsamında e, photopea nokta com'u kullanarak bu görselleri tasarlamayı düşündük. Daha sonra e, bu görselleri toplayıp bir ko-, kolaj halinde video olarak ben paylaşacağım. Öğrencilerimin emeği, e, yazısıyla birlikte onların sloganlarını da kullanarak böyle bir farkındalık yaratma çabamız olacaktır. Peki hangi araçları nasıl kullanacağız? Onlara da yol gösterme, göstermesi açısından, e, ufak bir örnek yapacağım. Google'dan photopea nokta com'u açıyoruz. Bu, e, online foto, e, editör programı. Ücretsiz bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Tıkladığımızda zaten ilk karşımıza şu arayüz gelecek. Birinci yoldan başlayacağım. İlk önce New Project deyip hazır şablonları kullanacağım ben burada. Şurada, e, semboller veya fotoğraflar şeklinde seçebiliyoruz. Ben birinci örnek için fotoğrafları seçeceğim. E, malum gündem yoğun olduğu için ben buraya keywords yani anahtar kelimelere, e, bakteri şeklinde bir görsel yazayım dedim. Karşıma neler çıkar? Onlardan yola çıkarak bir arka plan seçerim dedim. Burada siz istediğinizi seçebilirsiniz. E, nasıl bir slogan bulduğunuzu ben bilmiyorum. O yüzden sloganınıza uyacak, e, en iyi görseli sizin seçmenizi istiyorum. Tabii internet üzerinden çalıştığı için internet hızınızla da alakalı olarak değişecektir bu durum. Siz ne seçmek istiyorsanız. Ben tabii az önce başka bir fotoğraf gösterdim ama şu an aynısını seçmek zorunda değilim. Tamamen böyle spontane bir şekilde gelişiyor. Canım bu anda bunu seçmek istiyor, bunu yapıyorum. Şimdi hazır bir şablon seçtim. Evet, tabii burada alakasız bir yazı yazıyor. Bu yazıları şuradaki layer kısmında yazılar, şekiller ve arka plan, bunların her biri birer layer yani birer katman şeklinde karşımıza çıkıyor. Bunları istemiyorsak şu yanlarındaki göz işaretlerine tıklayarak kapatabiliyoruz. Ya da kapatmayıp doğrudan değişiklik de yapabiliriz. Ben birazdan doğrudan değişiklik yapacağım çünkü yazı stilleri güzel gözüküyor. Şu orta alana direkt sloganımızı yazabiliriz. Benim, e, ilk önce istediğim şu sağ alt köşeye sloganımız, e, birinci var olması gereken sloganımız Evde Kal Türkiye şeklinde. Ortada gözükmesi gereken ikinci slogan da size ait olan sloganlar olacak. Yazıyı nasıl yazıyordum? Şu sol tarafta Type Tool var. Bunun aracılığıyla yazıyordum.
İlk önce şu bu arada şu background'da bir değişiklik yapmak isterseniz şöyle yapmanız gerekiyor. Bu layer'a tıkladıktan sonra sağ tıklayıp şurada rasterize seçeneği var. Bunu seçerseniz ancak üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Yoksa kendisi izin vermez, bir uyarı verir zaten size. Onu da gösterdikten sonra şimdi yazıya geçebiliriz. Ben ilk önce şu What is Love yazısını seçtim. Layer'da değişiklik yapmak istiyorsanız önce onu seçmeniz gerekiyor. Onu seçtim. Sonra Type Tool'u seçtikten sonra direkt bunun üzerine geldim. Yazıyı seçiyorum. C T R L A ile hepsini de seçebilirsiniz. Daha kolay olur. Buraya ne yazmak istiyorsanız. Ben kendi sloganım evde kal virgül destek ol şeklinde bir slogan yazdım. Bu benim sloganım olsun. Sonra bu yazıyı yazdıktan sonra tamam diyorsanız veya rengini değiştirmek isteyebilirsiniz, boyutunu değiştirmek isteyebilirsiniz, isteyebilirsiniz. O zaman yazının hepsini seçtikten sonra şurada bu yazıyla alakalı, yani seçili olan yazıyla alakalı değişiklikler var. Mesela boyutu, tipi, yazı şekli. Farklı yazı şekillerine de şuradan ulaşabiliyorsunuz. Bence yazı tipi güzeldir ama siz nasıl isterseniz burada tamamen sizin zevkinize bırakıyorum. Yazı rengini değiştirmek isterseniz buraya tıklıyorsunuz. Buradan istediğiniz bir rengi seçtikten sonra oka tıklamanız gerekiyor. Eğer tıklamazsanız olmaz. Tabii şu an renk uyumuna size kalmış dedim ama e, bunların da okunabilir olmasına dikkat edin. Mesela seçtiğim bu renkte baktığımızda okunmuyor. O zaman şimdi şöyle yapıyorum. Tekrar seçiyorum burayı. Yazı rengini okunabilecek, dikkat çekecek şekilde e, seçerseniz daha güzel olur. Sonra şuradaki tike tıklıyorum, confirm ediyorum. Yani teyit ediyorum bunu ve seçtim. Sıra geldi altındaki Baby Don't Hurt Me yazısı. Tabii ki de bunu sileceğim. Ee, bunun yerine ne yazacağım? Ben bunu öncelikle şu Move Tool aracılığıyla bir aşağıya taşıyacağım. Şu aşağıda kullanacağım ben bunu. Type Tool aracını seçtim. Buraya geldim. C T R L A ile hepsini seçtim. Onun yerine kendi adımı soyadımı yazacağım. Ee, tabii adımı, soyadımı ve sınıfımı yazacağım. Bu bizim sınıf projemiz olduğu için. Ama bir de ondan önce hashtag evde kal Türkiye şeklinde bir yazı yazdım. Bunu seçiyorum. Birazcık yazı boyutunu büyüteceğim. Size'a geldim.
Şöyle. Tabii Türkiye'deki iyi okunuyor mu bir bakacağım. Yazı tipleriyle alakalı olarak e, her yazı tipi e, tüm karakterleri düzgün göstermiyor. Bunu da ancak deneyerek görebilirsiniz. Yazı tipine tıkladım. Buradan istediğiniz başka bir yazı tipi varsa bence bu olabilir. Bunu seçebilirsiniz. Şuradaki kalınlığını ayarlayabilirsiniz. Renk için dikkat çekici bir renk olur mu? Okunmuyor böyle. Okunabilecek rengi deneyerek, çünkü buradaki arka plan rengi çok karmaşık bir renk. Beyaz evet okunabilir. Ee, siyah belki. Yazı tipini biraz daha büyütebilirsiniz. Nasıl olması gerekiyorsa. Şöyle bir seçtikten sonra Move Tool aracılığıyla bu yazıyı şöyle seçtim. Yazının rengini beyaz yapacağım. Beğenmedim bu rengi. Boyutunu da birazcık küçülteceğim. Çünkü e, ana sloganın önüne geçmesin bu. Evde kal Türkiye bu şekilde olsun. Şurada bir dursun. Buranın daha okunabilir olması için buraya belki e, başka bir şekil ekleyebilirim. Nasıl? Şurada bakın rectangle diye yazıyor ama şunun altında sağ alt köşesinde küçük bir ok var. Buna sağ tıkladığımda diğer şekilleri görebiliyorum. Mesela ben bir tane rectangle alayım. Hani e, bu görsel tasarım derslerinde özellikle Filiz Hoca'yla e, çalışmalar yaparken sağ alt köşeye etiket olarak koyuyorsunuz ya, adınızı sınıfınızı yazıyorsunuz. E, işte onun gibi e, burada da e, adlarınızın gözükmesini istiyorum ben. Çünkü bir kolaj yapıp paylaşacağım. E, o yüzden şuraya bir şekil çizeceğim. Bu şeklin e, fill yani doldurduğu rengi şu an kırmızı gösteriyor. Bunu istediğimiz başka bir renk olarak şöyle bir beyaz yapabilirim. Bir tane şekil şu alt köşeye şöyle çizdim. Move Tool ile bunu birazcık şöyle kaydırdım. Bu sloganı ve adını soyadı buranın içerisine sığacak şekilde yerleştireceğim. Sonra layer'lardan yazdığım bu layer'ı, taşımak istediğim layer'ı seçiyorum. Önce yazı rengini değiştireceğim. Çünkü beyaz zemin üzerine beyaz yazı okunmayacak. O yüzden burada rengimi şimdi böyle bir renk yapabilirim. Boyunu da içine sığacak şekilde küçültüyorum.
Ve artık taşıyabilirim. Alta geçti çünkü şurada shape onun üzerinde kaldı. Şu şekilde düzelttim. Evet, Evde Kal Türkiye yazısı bu şekilde oldu. Şimdi altına da bir de ad soyad yazacağım. Yine Type Tool'umu seçtim. Yazı rengi beyaz. Yazı rengini düzeltiyorum. Şuradaki aynı rengi de bulabilirim. Herkesin kendi adını, soyadını, tabii diğer yazıyı değiştirdim şu an. Bunu C T R L Z ile geri alıyorum. Layer'ları seçmeniz önemli. Ben de yanlışlık yapabiliyorum çünkü ezbere yapmıyoruz burada. Bu tasarımı yaparken e, tabii özenerek yapmanız gerekiyor. Ben örnek olması açısından böyle hızlı hızlı anlatıp yapmaya çalışıyorum ama siz yaparken daha özenerek yapın. Neredeydim? Evde Kal Türkiye yazısına geldim. Type Tool ile bunun üzerine geldim. Enter ile alt satıra geçiyorum. Şimdi adımı soyadımı yazacağım. Sonra isterseniz buraya sınıfınızı siz yedi A veya B şeklinde yazabilirsiniz. Birinci görsel hazırlama yolum bu olabilir. Yani neydi? Hazır bir şablon seçtim. Yazılarını düzelttim. Şu sağ altına da bir tane dikdörtgen ekledim. Ee, üzerine de yazıyı başka bir renkte yazdım. Birinci yol bu şekildeydi. Peki ikinci yolda ne yapabilirdim? Bunu kaydetmiyorum ben ama siz kaydedin. Nasıl kaydedileceğini bir göstereyim. E, bunu fotoğraf olarak kaydedeceksiniz. Şu yukarıda File kısmı var. Bunu Export As, yani dışarı aktar, P N G olarak aktarmanızı istiyorum. Sonra Save'e tıklıyorsunuz. Hemen bu indirilenler klasörünüze geliyor. Tabii ben başta isim vermediğim için template şeklinde kendisi verdiği otomatik isimle kaydetti. Eğer bunu yani e, Photoshop'taki haliyle P S D uzantısıyla kaydetmek istiyorsanız da File Save As, yani bunu P S D uzantısıyla kaydet diyorsunuz. Daha sonra kaldığınız yerden devam edebiliyorsunuz, düzeltebiliyorsunuz. Ama fotoğraf olarak kaydettikten sonra bir daha böyle layer'lara ulaşamıyorsunuz. Ona dikkat edin. Yani kaydederken P N G olarak bitmiş halini kaydedin. Eğer bitmediyse daha sonra devam edecekseniz de P S D olarak kaydedin. Sonra e, devam etmek istediğinizde de Open deyip o P S D halini açıp devam edebilirsiniz. Geldik ikinci yola. Bunu kapatıyorum artık.
Şimdi New Project dedim. Şu aşağıda ismi şurada verebilirsiniz baştan. Ee, genişlik ve yüksekliğini seçtikten sonra arka planı transparent olarak seçip Create deyip boş bir şey yaratıyorum. Diyelim ki dışarıdan bir görsel almak istiyorsunuz. Google'a mesela Türkiye haritasını kullanarak, çünkü evde kal Türkiye sloganıyla yola çıktığımız için başka bir resmi almak isteyebilirsiniz. Burada ben Türkiye haritasını yazdım kolay olsun diye. E, tabii arkası transparent olması için şu yukarıya P N G şeklinde bir kısaltma da yazabilirsiniz. Mesela Türkiye haritası şehirsiz olsun dedim. Yanına da P N G yazıp görsellerde aradığım zaman mesela buradaki resimleri kesip alabilirsiniz. E, neler yapabiliriz? Onu göstermeye çalışacağım şimdi. Diyelim ki şu olsun. Bu resmi oraya aktarmak istiyorsam bu görsele sağ tıklayıp resmi kopyala diyorum. Photoshop'a geldim. Photopea nokta com'a geldim. Buraya C T R L V ile resmi yapıştırıyorum. Şimdi bunu şurası kilitli uyarısı verdi. Bu kilidi kaldırdım. Resmi taşıdım. Ee, sık sık uyarılar alabilirsiniz. Bazı şeyleri gözden kaçırabilirsiniz. Önemli değil. Ee, sadece verilen uyarıyı dikkate alıp nereyi düzeltmeniz gerektiğini anlarsanız kolaylıkla yapabilirsiniz. Mesela bu harita geldi. Ee, bu haritanın tabii benim kendi arka planım transparent ama bu fotoğrafınki beyaz. Bu şekilde olmaz. Ya şöyle yapacaksınız ya komple arka planı beyaz yapacaksınız. Buradaki beyazlıklar gözükmeyecek. Ya da şu çizgileri keseceksiniz. Tabii keserken bunu birazcık büyütmek isteyebilirsiniz. Şurada Zoom Tool aracı var. Mesela buna tıkladığınızda şuradaki artıya tıklayarak burayı büyütebilirsiniz. Büyütüp üzerinde dikkatlice e, kesebilirsiniz. E, birazını alabilirsiniz. Şöyle küçültüyorum. Artıyla e, büyüttüm. Eksiyle de geldim. Tıkladığımda da küçültebiliyorum. Diyelim ki ben burada belli bir alanı keseceğim. Size yakınlaştırarak göstermeye çalışacağım. Benim kesme araçlarım var. Şurada e, Magic Wand şeklinde, böyle sihirbaz şeklinde kesen bir aracım var. E, özellikle seçerek alanlar var. Bunu ve şuradaki e, Lasso Select, Magnetic Select. Mesela magnetik mıknatıslı bir şekilde keserek oluyor. Bunları deneyerek e, seçeceğiniz resimde hangisi kolaysa onu yapmanızı öneririm. E, sizin dışarıdan hangi resmi alacağınızı bilmediğim için kesin şunu kullanın diyemiyorum. Ama mesela deneyelim. Önce Magic Wand'i bir deneyelim. Bu şu demek, bunun belli bir tolerans değeri var. Hani o renge göre algılıyor. Seçtikten sonra tıklıyorum. Mesela şu kadarlık alanı seçti, hepsini seçti. Şunu bir onu düşürüyorum.
Şöyle bir daha tıkladığımda bakın şu alanı seçti bana. Bunu C T R L C ile kopyaladım. Şunu bir gizliyorum. C T R L D ile şu alanı da bir sildim. Şimdi yapıştıracağım. C T R L V ile yapıştırdım. Bana kestiği alan bu. İşinize yarar mı bilmiyorum ama bu bu şekilde kesti. Daha sonra burayı boyayabilirsiniz. Şurada e, Gradient Tool ve direkt boya kutusu şeklinde bu var. Direkt tek bir rengi boyamak istiyorsanız bunu seçersiniz. Renginizi tabii şuradan seçmeniz gerekiyor. Birinci rengi mesela ne yapmak istiyorsunuz? Biraz daha şöyle canlı bir renk de olabilir. Daha siz nasıl bir tasarım düşünüyorsanız, sloganınız mesela yeşili mi vurguluyor, doğayı mı vurguluyor? Ee, ona göre bir renk seçebilirsiniz. Rengi seçtikten sonra boya kutusunu seçmiştim zaten. Üzerine tıklıyorum ve bu alanı boyayabiliyorum. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bir de şurada Gradient Tool'um vardı. Bu ne yapıyordu? Bu şuradaki birinci renk ve ikinci renk arasında geçiş yapıyordu. Basıp bitiş yerini seçtiğimde şu şekilde, tabii burada tüm alanı boyadı, tüm arka planı boyadı. Bu görselde olmadı bu. C T R L Z ile geri aldım bunu. Bunu burada yapmıyormuşum demek ki. Tek renge boyayabilirsiniz. Sonra yazıyı alıp şu tıklayıp sloganım neydi benim? Evde kal, destek ol şeklindeydi. Bunun rengini istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Taşıyorum bunu şu şekilde. Tabii artık küçültebilirim. Şu layer'ı tam ortaya. Hatta bu Türkiye haritasını büyütmek için de şöyle yapabilirim. Şu yukarıda edit kısmı var. Free Transform'a tıkladım. Yani e, bunu şu köşeden seçip büyütüyorum. Buna tamam dedim. Evde kal yazısını aldım. Şimdi yazı küçük kaldı. O zaman yazıyı nasıl büyütüyordum? Yine T'yi seçiyordum. Buraya tıkladım. C T R L A ile tüm yazıyı seçtim. Şu boyutunu büyütüyorum. Bu şekilde. Arka planı boyayabiliriz. Nasıl boyayabiliriz? Ee, az önce kullanamadığım Gradient Tool ile daha açık renkte bir şeyler seçebilirim. Mesela şöyle beyazdan, birinci renk beyazdan, ikincisi de daha böyle e, hangi tonlar olabilir?
Denemem lazım. Şimdi denemeden de renklerin uyumunu anlayamıyorum. Şuradan Gradient Tool'u bir daha seçtim. Bakıyorum nasıl bir şey olacak. Göstermedi bunu. Çünkü kapatmışım. Tamam, şimdi fark ettim hatamı. Ee, siz nasıl bir şey istiyorsanız, tabii e, gecenin bu saatinde yapıyorum, biraz geç saatte olduğu için arada böyle ufak aksaklıklar olabilir. Ama bunu tamamen normal hallerime verin çünkü ezbere hiçbir şey yapmıyoruz. Her zaman o anda ne yapmanız gerekiyorsa, unuttuğunuz her şey olabilir. Çünkü hayat böyle bir şey. Bazı şeyleri unutabilirsiniz ama önemli olan fark etmek. E, bu renkleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Kesip biçip yazabiliyorsunuz. Şimdi önemli olan sizin sloganınız. Herkes sloganını düşünsün ve bitirdikten sonra bana atsın ve ben de onları pazartesi günü kolajlayıp paylaşacağım. Eğer başka bir sorunuz olursa e, yazıp sorabilirsiniz çekinmeden. Başka videolarda görüşmek üzere o zaman.